Balcağızım, bal yanaklım, billur dudaklım. Israrla çıkıyorsun gözlerimden. Küskün müsün yoksa kırgın mı? Oysa birkaç damla gözyaşlarını akıttın gözlerime. Düşünmedim mi hala içimdeki seni? Senle giden düşlerimi. Soruyorum be vicdansız, gitmişti ya benden bir zamanlar, zamandan bildim mi? Oysa akşam vakittim, derin bakıştım. Saçlarının her teli şahittir bendeki sana. Sen uzaklara bakınca omuzlarıma dökülen saçlarındır şahit. Aşkıma şahit onlar ya, balcağızım sen boş hayallerle yaşarken şahitti ümitlerime. Ama halen sen aklımdayken o an yok ki bende ve benim benliğimde. Ah be güzelim, oh çekme yalnız değilim. Üzülme mutsuz değilim. Taşları birbirine vuran çocuk değilim. Suya hasret çöl değilim. Sadece ümitsizim. Sensizlikten, umutsuzum yalnızlıktan. Ve ağlıyorum, unutamıyorum. Su başında duran turna gibiyim. Ya su kurursa ben neciyim bilmem. Ama seni seviyorum balcağızım, unutma.